Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahsettiğim Çanakkale yolculuğuna başladık. Ee, Çanakkale'nin Küçükkuyu kasabası, Ayvacık'a bağlı bir turizm kasabası. Oraya gidiyoruz. Ayvalık'ın karşı tarafına denk geliyor. Yani öyle Çanakkale merkez değil. İstanbul'dan tam Maltepe'den üç yüz seksen sekiz kilometrelik bir yolculuk. Yola başladık. İzmir otobanından da yola çıktık ve ilk molamızı, ilk şarjımızı Yasa tesislerinde, yani Susurluk'ta Oksijen yüz yetmiş sekizde verdik. Buraya kadar şu şekilde oldu. Onu göstereyim size. iki yüz on beş kilometre yol yaptık. Evden yüzde doksan beşle çıkmıştık. on altı nokta sekiz kilowatt saat ortalamayla ilk şarjımızı yapıyoruz. Buraya da geldiğimizde yüzde yirmilerdeydi bataryamız. Şu an hızlı şarja taktık. İşte yüzde yirmi sekize geldi. Saat iki sekiz geçe gibi yüzde yüz olacağını söylüyor ama tabii o yüzde seksenlik kısımdan sonrayı da kattığı için o. Ama yarım saatlik şarj genellikle bize yetiyor. İşte ama yemek yiyeceğiz filan. Bir de e, Küçükkuyu'da da hani doldurmayalım etmeyelim diye e, büyük ihtimal burada doldurabildiğimiz kadar doldururuz. Şimdi size bu ortamı da göstereyim. Yasanın biliyorsunuz şeyi çok güzel. Tesis şarj imkanı çok güzel. Şu şekilde burada Lumical'lar var. Şöyle iki tane, hatta dört soket. Ve şu ileride bir zes var. Burada da zesler başladı ama henüz daha şunlar aktif olmamış. Şu ikisi aktif olmuş. Geçen sefer bunlar bu kadar aktif değildi. Daha aktif olmamıştı. Ben genellikle Lumical'a takıyorum. <laughs> Çünkü Lumical sekiz lira civarı fiyat farkı var. Boşken de buraya taktık. Dediğim gibi Yasa tesislerindeyim. Buraya geldiğinizde de tostunuzu, ayranınızı içip güzelce aracınızı şarj edebiliyorsunuz. Şimdi biz şarj edelim, bir şeyler yiyelim. Ondan sonra yolumuza devam edelim.
Evet, yüzde doksana yaklaştık. Bu şekilde göstereyim. Şu an bayağı tabii düştü normal olarak. kırk beş dakikada yaklaşık yüzde yirmilerden yüzde doksana geldik. Dediğim gibi buraya iki yüz on beş kilometre sürdü Maltepe'den. yüzde yirmi ile buraya giriş yaptık. Genellikle hep yüz yirmi sabitleyip geldim bu sefer. Bir de onu da hatırlatayım. Şu rejenerasyonu bu sefer şöyle deneyeyim dedim. Adaptife alıp araba kendisi otomatik ayarlasın istedim. Öyle olunca da on altı nokta sekizlere indi. Esasında güzel değer. iki yüz on beş kilometre dediğim gibi yüzde yirmi, hatta daha yüzde yirmi ile altmış yetmiş kilometrede menzilimiz vardı. Çanakkale Küçükkuyu'ya gideceğiz. Orada şarj imkanı azalabilir. Sanırım Akçay tarafında var bir tek. Burada da zaten tost bekle falan neredeyse bir saat sürüyor. Hala yemek yeniyor içeride. kırk beş dakikada zaten yüzde doksan doksan birlere geldik. Yani bir de Lumical'a dediğim gibi ben kullanıyorum yasada. Gayet boş oluyor. Zesler genellikle çok bilindiği için dolu oluyor. Bir de zes daha pahalı Lumical'dan. Lumical işte sekiz lira falan sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Zes on liralarda. Durum böyle. Birazdan yola çıkacağız. Sizden ricam, abone değilseniz abone olup bildirimleri de açıp videoyu da beğenip bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Onu da hatırlatmış olayım. Ayrıca katıl üyeliğini de açtım. Gene tekrar edeyim, zorunlu değil ama ya çorbada benim de böyle bir pinçik tuzum olsun diyorsanız, bir katkım olsun derseniz orada yirmi beş, elli, yüz lira gibi böyle sembolik üyelikler oluşturdum. YouTube'un dediğim gibi bir destek programı olduğu için bunu açmama vesile oldu. Destek olmak isterseniz de kanalı bir adım daha öteye götürmek adına, daha kaliteli size yayın yapabilmem adına destek olursanız da çok mutlu olurum. Olmazsanız da dediğim gibi her zaman söylüyorum, beğenmeniz, yorum yapmanız, abone olmanız benim için kafi. Hep de böyleydi. Çok teşekkür ederim şimdiden. Şimdi birazdan arabayı şarjdan alacağız. yüzde doksan birde içeridekilerin durumuna bakayım. Eğer herkes yemeğini yediyse, ben <laughs> Şu an tuzlu, hiçbir şey yiyemediğim için dışarıda sadece bir çay içebildim. Hiçbir şey yiyemedim, ayran da içemedim. Yola çıkacağız. Gittiğimiz yerde çok güzel bir otel olduğunu tahmin ediyorum. Orayı da size göstereceğim. Bir sonraki videoda da niyetim Küçükkuyu ve o çevresinde yaptığımız gezileri sizlere göstermek olacak. Şimdi arabayı şarjdan alacağım. Yola devam edeceğiz. Gittiğimizde nasıl bir ortalamayla ve ne kadar batarya kalmış bunları da size aktarmış olacağım. Görüşürüz.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.
Otelimize ulaştık. on buçukta İstanbul Maltepe'den yola çıkmıştık. Otel üç yüz yetmiş yedi kilometre gösteriyordu ve hiç durmadan gelirsek de dört buçuk saat gibi bir süre veriyordu navigasyon. Biz saat dörtte buraya ulaştık. Tam beş buçuk saat sürmüş oldu. Ama tabii bunun için de Yasa tesislerinde bir saat bir yemek molası verdik. O sırada arabayı da şarj etme imkanı buldum ki zaten mecburdum şarj etmeye. Orayı planlamıştım. Onu da yemek molasının içine yedirmiş oldum. Yani bir saat oradan dört buçuk saatte eklediğinizde beş buçuk saat normal navigasyonun tam dediği sürede esasında buraya ulaştık. İstanbul'dan çıktığımızda on üç, on dört, on beş tabii şehir içi trafiğinde ortalamalar verirken yol bilgisayarı. Otobana çıkınca bu on altı, on yedi hatta bazı yerlerde on sekiz kilowatt saatlere kadar çıktı. Çünkü bir de şöyle bir durum var. Ben bu sefer yüz yirmi sabit olarak adaptif hız sabitlemeyle geldim. Bir de öyle denemek istedim. Hatta bu M G dörtte biliyorsunuz bir, iki, üç rejen ayarı varken bir de adaptif rejen ayarı var. Bu sefer adaptif rejen ayarını seçtim. Çünkü araba kendisi ayarlasın istedim. Yokuş aşağı inerkenki geri kazanımı. O şekilde de Yasa tesislerine işte yaklaşık on altı nokta sekiz kilowatt saat ortalamayla ulaştık. iki yüz on beş kilometre gibi bir menzil oldu evimizden Yasa tesislerine. yüzde doksan beşte evden çıkmıştık. yüzde yirmi civarı bataryayla oraya ulaştık. Orada da yaklaşık elli elli iki dakika yanılmıyorsam yüzde doksan beşe gelmesi sürdü bataryanın. Zaten yemek yedik ve gerçekten orada çok fazla soket olmuş artık. Önce zesler vardı. iki soketti sanırım. Onlar bayağı artmış. Hatta onun arkasına Lumical'lar da gelmişti. Daha önce de anlatmıştım. Ben Lumical'a girdim çünkü hem bomboştu hem de fiyat olarak da çok daha avantajlıydı. Kimse de olmadığı için rahat rahat yüzde doksan beşe kadar araba dursun dedim. Normalde arkamda sıra olsa hiç biliyorsunuz beklemem, yüzde seksen seksen beşlerde arabayı çıkarırım ki başkasını bekletmeyeyim diye. Onu da orada çözdük. İşte elli elli iki dakikada araba yüzde doksan beşe geldi zaten. Oradan da bir yüz altmış beş kilometre otele bir mesafe kalmıştı. Otele ulaştığımızda da on altı nokta beş kilowatt saat ortalamayla geldik ve bataryamız da yüzde kırk birlerdeydi. Yani rahat rahat oradan buraya zaten yetti. Çünkü evden bu arabayla Bu menzili zaten alamayacağımız aşikar ama arada İzmir otobanı ile yoğun olmayan zamanlarda çok rahat olduğunu hep anlatıyorum şarj istasyonlarının. Yasa tesisinde zaten hiçbir sorun olmayacağına emindim. Orada da hem yemek yedik hem aracımızı şarj ettik. Rahatlıkla yetti. Şimdi esasında bu kalan batarya burada da yeter. Buradaki gezmemize, tozmamıza da yetecektir ama buraya yirmi yirmi beş kilometre ötede gene Lumical'ın D C şarj istasyonları var. Yarın büyük ihtimal gün içinde oraya gidip arabayı gene bir fullerim. Hiç bir daha şarj düşünmeden burada rahat rahat gezebilelim. Dönüşte de zaten yolumuzun üze-, üzerinde olur. Gene orada arabayı fullleyip dönüş yoluna geçeriz diye düşünüyorum. Bana bu değer gayet iyi geldi. Çünkü arabada dört yetişkin bir çocuk. Araba tıka basa dolu ve klima gene sürekli açık şekilde geldik. Sadece Eco modda olduğunu hatırlatayım. Ona öyle baktığınızda on altı nokta beş kilowatt saat ortalama bence bu kadar kalabalık bir yolculukta gayet güzel değerler diye düşünüyorum. Bu video dediğim gibi bu arabayla ilgili gene ne yaptık, ne ettik, ne tükettik videosu olsun istedim. Onu aktarmak istedim. Burada olacağım birkaç günde de buraları gezebildiğim kadar çekip onu da ayrı bir video olarak gene size sunmak istiyorum. Niyetim bu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz abone olup videoları beğenip paylaşırsanız çok memnun olurum. Bana büyük desteğiniz olur. Dediğim gibi gene hatırlatacağım bunu birkaç videoda. Katıl aktif biliyorsunuz. Oradan da bana küçücük de olsa bir destek olmak isterseniz de zorunlu değil. Destek olabileceğinizi de hatırlatmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.